Herkese merhaba arkadaşlar, ben Fakir. Arkadaşlar Minecraft Paralel şehrindeyim. Gördüğünüz gibi bizim şehrimizdeyiz. Zengin abim ve benim şehrimdeyim arkadaşlar. Bugün sizlere tabii ki bizim kullandığımız, yani Minecraft Paralel'in İlker Kaya'nın kullandığı, daha çok yani diğer YouTuber'ların da kullanmış olduğu modları tanıtacağım arkadaşlar. Genellikle Minecraft paralelinden görüp de kullanılan modlar bunlar. Yani bizim şehrimizde kullanılan modlar. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açarsanız videolarımızdan haberdar olursunuz. Neyse, videomuza hemen geçelim arkadaşlar. İlk önce envantere basıyoruz. Yani E tuşuna bastığımız zaman bunlar sıradan modlar, zaten biliyorsunuz bu modları. Böyle ileriye gittiğimiz zaman Security Craft diye bir şey var. Yani bu Security Craft ne işe yarıyor arkadaşlar? Bunlar mesela şifreli bir çanta oluyor. Buna şifre koyuyorsunuz arkadaşlar ve bu şifreli çantayı sadece sizden başkası kimse açamıyor arkadaşlar. Bu şifreyi sadece siz bildiğiniz için başka kimse açamıyor. Mesela burada başka neler var arkadaşlar Security Craft'ta? Kamera var arkadaşlar. Kamera mesela izleyebilirsiniz böyle de. Şöyle bir kamera koyalım şöyle köşeye. Şöyle bir köşeye bir yere koyalım. Tamamdır. Bu kameraya koyduğumuz zaman şöyle tıklıyorsunuz arkadaşlar. Kamera onaylandı ve sağ tık yaptığımız zaman birinci kamerayı şöyle izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten güzel bir şey yani bu kamera modu gerçekten güzel bir. Neyse, bu kamera da burada kalsın. Bir dahakine lazım olur arkadaşlar belki videomuzda. Şimdi bunları kaldıralım arkadaşlar. Burada daha çok bayağı modlar var. İstiyorsanız siz teker teker kontrol edebilirsiniz. Bakabilirsiniz yani. İleri doğru gittiğimiz zaman gördüğünüz gibi Minecraft Furniture Mod diyor arkadaşlar. Yani bu ev eşyaları modu olsun, diğer buzdolabı yani mutfak eşyaları, yatak odası olsun, dolaplar olsun, televizyonlar, her türlü şey var arkadaşlar bu modun içinde. Görüyorsunuz zaten aşağı doğru indiğimiz zaman bayağı şeyler var. Burada yılbaşına özel arkadaşlar mesela hediyeler bile var. Banyo malzemeleri var, radyo var. Burada mesela bir tane ışık var. Size ışığı göstermek istiyorum şöyle. Nereye koyabiliriz ışığı? Şöyle yukarıya bir yere koyalım arkadaşlar. Bakın sağ tıkladığımız zaman lamba yanıyor. Bunu da evinizde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Sonra bakalım burada neler var başka başka böyle bir sürü şeyler var. Mesela kapı zili var arkadaşlar. Bu kapı zilini duvara koysanız şöyle sağ tık yaptığımız zaman gördüğünüz gibi kapı zili çalıyor. Bayağı burada bir sürü modlar var arkadaşlar. Bayağı bir ev eşyaları falan var yani, mutfak malzemeleri falan, televizyon, koltuklar, her türlü şey var. Bu yan tarafa geldiğimiz zaman bu boş bir mod arkadaşlar. Flash Mod Guns diyor arkadaşlar. Bu da arabalar falan var arkadaşlar. Ama sağ tık yaptığım zaman bende oyun kapanıyor. Çünkü benim herhalde bayağı bir fazla mod yüklediğimden dolayı ya da yabancı bir mod yüklediğimden dolayı kapanıyor. Burada da gördüğünüz gibi arabaları tamir etmeniz için gerekli şeyler var. Burada gördüğünüz gibi. Buraya da geçelim. Burada Made in Materials blok var. Yani bu bloklar farklı farklı bloklar arkadaşlar. Fark etmişsinizdir zaten böyle tuğla şeklinde. Minecraft Parodilerin parkur videolarında kullandığı bloklar bunlar. Biliyorsunuz zaten, görmüşsünüz.
Burada farklı farklı bayağı bir bloklar var. Bunların hepsini isterseniz parkur yapıp da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kapılar falan da var, böyle kalpli falan kapılar var, görüyorsunuz, şöyle açılıyor. Bunları da kaldıralım. İleriye doğru gittiğimiz zaman burada da renkler falan var. Bunlar da zaten önemsiz şeyler. Burada kapılar var arkadaşlar. Bu laboratuvar kapısı. Bunlar böyle gizemli şeylerin kapısı böyle. Bakar mısınız şu kapılara ya? Gerçekten enteresan değil mi? Şu kapıyı kapatalım arkadaşlar. Şöyle kapı burada kaldı arkadaşlar. Kapı kapanmıyor. La kapı burada kaldı. Heh, kapattık. Tamamdır. Şunu da şöyle açabilirsiniz. Şöyle bunu da kaldıralım arkadaşlar. Burada bayağı bir sürü kapılar var. Görüyorsunuz zaten bayağı büyük kapılar da var. Mesela ben bu cami kapısı olarak gösteriyorum arkadaşlar. Bayağı bildiğiniz cami kapısına benziyor. İleriye doğru gittiğimiz zaman Muppet mod var arkadaşlar. Burada NPC Tool. Yani bununla karakterleri falan savaştırabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela size örnek bir göstereyim. Hemen şöyle bir karakter seçelim hemen kısa bir yoldan. Mesela buzdolabı karakterini şöyle bir sağ tık yapalım. Şöyle gördüğünüz gibi buzdolabı karakteri geldi. Bunu böyle dövebilirsiniz arkadaşlar. Ağzını burnunu kırabilirsiniz. Bu sağ taraftaki Mob Battle'da bu karakterleri savaştırabilirsiniz arkadaşlar. Yani bunlar karakterleri savaştırmaya yarıyor. Mesela bunu da tekte öldürebilirsiniz. Böyle arda arda vurup da canınızı azaltacağınıza tekte öldürebilirsiniz arkadaşlar. Mutant Beast modu var. Bu Mutant Beast modu ne arkadaşlar? Mutant yaratıklar modu. Mesela burada bir el var arkadaşlar. Şöyle bir bayağı güçlü bir el arkadaşlar. Bununla vurabilirsiniz mesela. Şöyle bakın bakın, görüyor musunuz? Bloğu aldım. Bakın fırlatacağım şimdi. Böyle fırlatabiliyorum arkadaşlar. Bloğu gördüğünüz gibi. Lan blok orada kaldı. Şu bakın, evden bir parça söktüm ama devam etmeyeceğim. Çünkü şehre zarar vermek istemiyorum. Burada telefonlar modu var arkadaşlar. Minecraft panelinde kullanmış oldu. Bayağı telefonlar var burada. iPhone var, iPhone X var, iPhone 4 falan var. Eski telefonlar da var. Sonra burada yaşlı telefonlar diyor. Yani bayağı eski telefonlardan Nexus diye bir telefon var. Axon var, Microsoft'un var. Samsung'lardan var arkadaşlar. Burada saat var. Mesela bu saatlerden birini seçip sağ tık yaptığınız zaman saati gösteriyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ama diğerlerinde tabii ki işe yaramıyor. Burada televizyon kumandası var. Mesela gerçekçi olsun diye televizyon kumandası var. İleri gittiğimiz zaman burada Nokia, Sony telefonlar var. Mesela burada silahlar var arkadaşlar. Şu silahlara bakar mısınız? Bakın lazerli silahlar falan var. Mesela burada şapka takarsınız. Şöyle kendinize bir karakterinize şapka takarsınız. Bakın askere gidiyor arkadaşlar fakir karakteri, görüyorsunuz zaten. Ben askere gidiyorum arkadaşlar. Böyle çok güzel oldu bence, yakıştı diyelim. O yüzden çıkartmayacağım. Mesela burada bir Crayfish var arkadaşlar. Bu Crayfish ne? Tabii ki de arabalar bunlar. Bu çalışıyor arkadaşlar. Bunda bir sıkıntı yok. Hatta size göstermek istiyorum. Mini bike diyor. Yani motosiklet arkadaşlar. Bunu bir sürelim hemen. Ama bu hayatta kalma modundayken hatırlatma yapayım, çalışmıyor. Yani benzin doldurmanız lazım. Benzin de oranın içerisinde bulabilirsiniz arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Şöyle bir hemen kaldıralım bunu. Benzin de zaten göstereyim. Şurada benzin var. Bakın benzin bu. Burada bayağı fazla şeyler var. Parkur falan da hazırlayabilirsiniz yani.
Yan tarafında X Large Food mod var, yani bunlar yiyecekler arkadaşlar. Hamburger falan var. Sonra pasta falan var. Burada hot sauce var, yani bunlar sos arkadaşlar. Acı sos var. Sonra salatalık var, kek var. Her türlü yiyecek var arkadaşlar. Burada Blockbuster modu var. En çok kullanılan mod bu arkadaşlar Minecraft Parodi'nin. Herkesin de merak ettiği mod. Bundan karakterleri koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın 3D karakterler var, modeller. Benim yapmış olduğum modeller bunlar. Bunlar mutant, böyle tepegöz de var burada, görüyorsunuz zaten. Bayağı modlar var. Buradaki bloklarda renkli bir şekilde arka plan yapabilirsiniz. Mesela modeli koyarsınız. Arka planı kesmek için, yani kapak resmi yapmak için arka plan yaparsınız bunlardan ve modelinizi kesersiniz arkadaşlar. Burada kostüm NPC'si var. Bu kostüm NPC'si bilenler vardır zaten. Bundan da karakter koyuyorsunuz böyle. Mesela buradan kimi koysak şöyle seç diyelim. Mesela buradan kıyafet seçiyorsunuz arkadaşlar, görüyorsunuz zaten. Buradan da düzenle seçerek entity kısmından tepegöz falan seçebilirsiniz. Mesela Minecraft parodilerinin kullandığı tepegöz var. Burada korkunç tepegöz var. Bunu da buradan şöyle de silebilirsiniz arkadaşlar. Sonra burada da gördüğünüz gibi bayağı ev eşyaları modları var. Mesela evin yapımında kullanacağınız, evin içinde kullanacağınız modlar var. Burada bir sürü yatak odası olsun, çöp kutuları falan olsun, yılbaşına özel şeyler bile var burada, kardan hediyeler falan var. Yani bayağı şeyler var. Bunları da göstermeme gerek yok. Siz kendiniz bakıp da görebilirsiniz arkadaşlar. Burada teknolojik aletler var. Mesela bilgisayar olsun. Sonra ileri gittiğimiz zaman son kısımlarda da böyle duvara falan süsleme yapabileceğiniz malzemeler var. Burada da böyle bir şey var. Ve son olarak da Spectrite var arkadaşlar. Spectrite ne işe yarıyor? Bu da gökkuşağı şeklinde, her şey böyle gökkuşağı renginde, böyle elinize baltalar olsun. Sonra burada şeyler olsun. Bakar mısınız? Elimde böyle gökkuşağı renginde ve şey var. Balta falan var işte. Bu da güvenlik kalkanı. Bakın askere giderken bunu götüreceğim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir mod. Hoşuma gitti. Burada gökkuşağı renginde her şey var arkadaşlar. Bakın merdivenler var. Gökkuşağı renginde. Bunu mesela parkurda kullanabilirsiniz dediğim gibi. Bakın ışık da saçıyor zaten. Ve bundan da çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modlarımızın sonuna geldik. Yani videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu modları almak istiyorsan arkadaşlar bu videoya 100 like gelmesi lazım. Bu videoya 100 like geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Sizler sayesinde videomuza 100 like geleceğini düşünüyorum. Ve 100 like olduğu zaman açıklama kısmına linki koyacağım arkadaşlar. Sizler de bu modu indirebilirsiniz. Bu modları kullanabilirsiniz videolarınızda olsun ya da oyun oynarken kullanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.